Şaban abi ne yapıyorsun ya?
Ya Pıoneer otuz sekiz santim profesyonel seri bas çıkarmış. Onu inceliyorum. Gerçekten kaliteli cihaz yapmışlar ya. Ay. otuz sekiz santim yazıyor ama ölçlük kırk santim çıktı değil mi lan?
Kırk buçuklarda çıkıyor abi.
Baksana kardeşim ya. otuz santimi vardı elimizde zaten. otuz sekizi de çıkmış. Kutusu bile devasa bir şey yani maşallah subhanallah. Kırdık kafayı. Her marka var maşallah subhanallah. Ama bir huyumuz var. Kaçak değil arkadaşlar. Hep Digicom garantili. Dön. yirmi santim mitrencimiz, on altı santim mitrencimiz, on santim tweeter'ımız, ufak teybimiz üç yüz yirmi B T, üç çeşit, üç model olmak şartıyla double'larımız hepsi Digicom garantili. Bunlar e, D D'lerimiz, Soundmax'lerimiz, yine hiçbir zaman vazgeçmediğimiz Mobas'larımız ve Massive'in yeni çıkan amfisi dört, dört bin üç yüze dört, üç yüz R M S kanal başı vermekte. Var Allah büyük, Allah şükür olsun. Var şükür olsun, cihazlarımız var. Jameson, Dragstar, Kamasonic var, Allah var.
Çeşit bol.
Çeşit bol. Kampanya yapmak istiyoruz. Yapamıyoruz. Malum dolar çok yüksek, aşırı derecelerde. Yani bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. İnşallah iyi olur. İyi seyirler diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Yakında test videosu geliyor.